Merhaba arkadaşlar. Sıradaki konumuz satış irsaliyeleri. E, Logoda e, satış irsaliyelerimizi satış ve dağıtımın altında hareketler menüsünün altındaki satış irsaliyeleri bölümünden e, takip ediyoruz ve girişlerini yapıyoruz. E, burada dikkat etmemiz gereken şey şu: satış irsaliyeleri e, bir malın sevkinde kullanılan e, belge türüdür. Yani e, satış irsaliyesi kestiğimiz zaman cari tarafında herhangi bir borç alacak oluşturmamaktadır. E, satış irsaliyeleri logoda birkaç değişik şekilde oluşturulabilir. Bunlardan bir tanesi direkt satış irsaliyeleri bölümünden alt kısımdan satış irsaliyesinin türünü seçerek sonrasında ekle demek. Fiş no tarih zaman bilgilerini doldurduktan sonra carisini belirleyip kime sevkiyat yapıyorsak sonrasında ürününü belirleyip örnek verelim, bu olsun. Varyantını belirleyelim. Elimizde bulunan ürünlerden bir tane olsun. Bir adet. İstersek birim fiyat gireriz veya istemezsek girmeyiz. Faturalandığında birim fiyatını girebiliriz. Biz örnek olsun diye girelim. yirmi beş lira gibi bir fiyat girelim. Kaydet dediğimiz zaman irsaliye otomatikman oluşmakta. Sonrasında bu irsaliyeyi sağ tuş yaz komutu ile ekrana diyelim. Evet. Ekranımıza alıp eğer irsaliye satırlarımız uygunsa yazıcıya göndermek olacaktır. Yani yazıcıda zaten matbu form olarak irsaliyemiz bulunmaktadır. Ee, yazıcıdan bu irsaliye bu dizayn ile çıkacaktır arkadaşlar. Farklı dizaynlar farklı müşterilerde olabilir. Bir diğer irsaliye girme şekli ise yine aynı şekilde sağ tuş ekle. Cari hesap kodunu seç. İlgili zaman tarih bilgilerini girdikten sonra satırdayken eğer irsaliye daha önceden girilmiş olan bir e, siparişe ait ise bu sipariş bilgisini bu irsaliyeye çağırmamız gerekiyor. Bunun da bir yolu satırlardayken sağ tuş sipariş fişi aktar yahut sipariş hareketi aktar. İkisi de aynı işlemi yapmaktadır arkadaşlar. İlgili tarihleri verdikten sonra seç demem yeterli. Benim müşteriye girmiş olduğum siparişler karşıma gelmekte arkadaşlar. Hangi siparişi e, aktaracak isem onu seçmem yeterli. Bunu boşluk tuşuyla da sağlayabilirim veya başına e, mouse ile çek atarak da sağlayabilirim. Aktar dediğim zaman otomatikmen bu sipariş bilgisi aktarılmakta arkadaşlar. Ve bu sipariş bilgisi aktarıldığı için üründe herhangi bir değişiklik yapılamamaktadır. Ama yeni bir ürün eklenebilmektedir. Kaydet dediğim zaman evet, asgari stok seviyesinin altına düşen ürünler diye uyarısını aldık. Fişi kaydet diyorum tekrardan. Yine fişi kaydet diyorum. İlgili sipariş yine e, bir aktarım yoluyla, yani satış siparişlerinden aktarım yoluyla gelmiştir. Sipa aktarmış olduğum sipariş ise başına K harfi alarak kapandı konuma geçmektedir. Bu da şu anlamına gelir. Bakın burada uyarısı da var. Tamamı sevk edilmiş siparişler değiştirilemez. Yani ben bu siparişi artık aktarmışım. E, bir irsaliye dönüşmüş anlamındadır.
Bu bunu gösterir arkadaşlar. Bir diğer irsaliye oluşturma şekli ise direktmen siparişin üzerinden, yine siparişe bağlı oluşturuyor isem sağ tuş sevk et diyerek toptan mı perakende mi bu ayrımı yaparak karşıma çıkan ekranda zaten e, sipariş sevkiyatı olduğu için otomatikman carisi, ürünleri, miktarı, fiyatı, işlem döviz bilgileri, detaylardaki kur bilgileri tamamı otomatikman geldi arkadaşlar. Kaydet demem yeterli olacaktır eğer bir değişiklik yapmayacaksam veya bir ek yapmayacaksam. Kaydet dediğim zaman otomatikman buradaki siparişi kapatmakta ve irsaliye kısmına F beş